Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar size attığım e, motoru sonunda bitirdim. Taktım bisikletime. Şimdi size yapım aşamasını anlatayım. Arkadaşlar ilk başta şurada şey var. E, dişlisi var. Bu dişliyi güzelce oturtturmanız lazım. Ardından motor motorun ucuna dişliyi takıyorsunuz, şuradaki ucuna. Şuradaki üç tane vida var. Orayı açıyorsunuz, takıyorsunuz. Ardından zincir gergi aparatı var. Onu takıyorsunuz. Ondan sonra arka ile işiniz bitiyor arkadaşlar. Kollara geçelim. Bu start stop ve gaz kolu. Start stop kolunu şuradaki iki tane motorun ucundan gelen iki tane kablo var, görüyorsunuz. Bir tanesi kırmızı, bir tanesi siyah. Kırmızıyı kırmızıya, siyah siyah bağlıyorsunuz arkadaşlar. Motordan tekrardan gelen bujisi var. Bujiyi de tekrardan sıkıyorsunuz, aparatı geliyor. Üstüne de şu siyah buji elektrik veren şeyi takıyorsunuz. Ardından karbüratörü var. Karbüratörünü oturtturmanız lazım. Karbüratörünü oturttururken benzinden gelen filtreyle beraber benzin, benzini veriyorsunuz hortumlarla beraber. Benzini verdiğinizde şöyle göstereyim. Şeyi takmanız gerekecek. Şimdi dokunmayayım, çok sıcaktır. Ee, vites, vites kolu bu. İşte vites kolu diyorum. Debriyaj kolu. Debriyaj telini takarken dikkat edin. Şuradaki yaylar arkadaşlar daha sıfır olduğu için çok sert. Acayip bir sertlik var debriyaj sıkarken. Ama giderek bakın giderek yumuşuyor. Bunu giderek yumuşatıyoruz. Ee, ben ilk başta onları takamadım. Oo, bunları şeye değdirmememiz lazım. Aynen öyle. Arkadaşlar egzozu görüyorsunuz, sımsıcak olduğu için kablolar değiyor. Kabloları eritmiş. Ona bir çare bulmam lazım. Onu bakarız ona. Neyse. İşte bundan ibaret arkadaşlar. Böyle gözüküyor.